Evet sevgili arkadaşlar, yapacak olduğumuz antika modelimiz oldukça kolay ve güzel bir model. Bunu kasnakta yapıyorum arkadaşlar. Şimdi ipimizi taktık. Tamamı aslında 8 ipten oluşuyor. Öncelikle 4 ipten başlıyoruz. 4 ipten başlıyoruz orta kısmına. Şimdi bu iki sıra şekilde gidecek. Şu tam ortasından değil, sağ taraf ortadan düğümümü attım. Tekrar oraya 3-4 kere düğüm atar gibi, bakın düğüm atar gibi tomurcuk oluşturuyorum. Şimdi yaptıkça göreceksiniz. Öncelikle şu ipimizi bir keselim. Şimdi sol taraf, bir sol tarafa bir sağ tarafa böyle işlemi yapıyorum. Şimdi bakın, burası 4 ipti ya. 4 ip de yukarıdan alıyorum. Tamam mı? Burası 8 ip olmuş oluyor. 8 ip şeklinde düğümümü atıyorum. Bu temelinde sadece 4 iple başladım arkadaşlar. Bakın. Düğümümü attım. Tekrar düğüm atıyorum. Şimdi modelimizi veriyoruz, tamam mı? Şimdi bir sol tarafa bak. İğnemi ne yaptım? Geçirdikten sonra ipin arasından geçiriyorum. Düğüm oluyor, tamam mı? Bir sağ tarafa bir sol tarafa aynı işlemi yaparak buraya böyle top şeklini veriyorum. Şimdi 4 ip buydu. 4 ip de yukarıdan alıyorum, tamam mı? Düğümümü atıyorum. Bakın, aradan geçiriyorum. Aynı yere aynı işlemi tekrarlıyorum. Tomurcuk olsun diye.
Bakın. Şimdi son kez şöyle gidiyorum ve buraya geliyorum. Ne yaptım? 4 ipim altta var. 4 ip yukarıdan ipimi atıyorum. Düğümümü yapıyorum. Biraz daha ilerledim mi daha iyi anlayacaksınız. En son buraya gideceğim ipin tarafında ipimi bırakıyorum. Tamam mı? 4 yukarıdan alıyorum. Gördüğünüz gibi 4 ipimiz altta var zaten. Bakın. Ortadan bağlıyorum. Son kez düğüm atıyorum. Sıkıyorum. Bu tarafta böyle tutuyorum. 4 ipim altta, 4 ipim üstte. Düğümümü atıyorum. İpinizi hep bu şekilde arkadaşlar yukarıda bırakın, iğneniz altta, aradan geçiriyorsunuz ya. Şöyle. Evet, geldik bu tarafa. Bakın zikzak şeklini alıyor.
4 ip yukarıdan alıyoruz. Gördüğünüz gibi. Şöyle arkadaşlar, bu tekniği de ilk kez uyguladım. Biliyorsunuz kanalımda farklı farklı yeni tasarladım veya yeni uyguladığım antika modellerimi sizlerle de eğitim videosu olarak paylaşıyorum. Bu da yeni bir antika modelim. Bu şekilde. Ben çok beğendim. Güzel olduğunu düşünüyorum. Kibar da duruyor. Kenar, mesela şu kenar antikalarını bağlamadan yapıyoruz bu işlemi. Bakın şöyle. Nasıl yapıldığını anlamışsınızdır umarım. Gördüğünüz gibi tomurcuklarımız yanlarda. Tam ortalamadan başlıyoruz. Sağ orta, sol orta olarak. Tamam mı? Bir sağlı bir sollu zikzak şeklinde yapıyoruz. Zikzakı da nasıl oluşturmuş oluyoruz? 4 iple başladık. Sonra onu 8'e bağladık. Şimdi her zaman 4 ip kalıyor bitiminde. Ne yapıyoruz? Üstteki 4 ipi alıyoruz. Onu 8'e tamamlıyoruz. Tamam mı? Onu 8 ipe tamamlıyoruz bu şekilde. Evet. Ve düğüm atarak tomurcuklarımızı oluşturuyoruz. En sonunda da şuraya bir düğüm atıyorum ve buraya geliyorum. Bakın. Evet.
Bunda uzun iğne kullanıyorum. Bu şekilde antikayı yaparken.
Evet arkadaşlar, burayı ben yeni ipimi taktım, düğümümü yaptım. Aynı şekilde devam ediyorum. Bakın bu şekilde kasnağınızı masaya dayayarak da işleme yapar gibi de antikanızı yapabilirsiniz. Şöyle daha detaylı görün diye bu şekilde yapıp size gösteriyorum. Bakın karşıya geçtim. Ne yapıyorum? Bakın aradan ipi geçiriyorum, düğüm atıyorum. Hep aradan geçiriyorum, düğüm atmış oluyorum. Şöyle. O da son düğümümüz. Şimdi bunun ortasına geliyorum. 4 ip yukarıdan alıyorum. Ve aynı tekniği bir sağa, bir sola tomurcuğumu büyütmeye başlıyorum. Büyütüyorum. 3-4 tane yaptığımı büyüyor zaten. Buraya da son düğümümü atıyorum. Tekrar bu dörtlüye geçiyorum. Yukarıdan 4 ip almış oluyorum yani. Şimdi son. Bakın. Şöyle 4 ipimi alıyorum. Sekizliyoruz bu iplerimizi yani.
Evet, bu şekilde antikamıza devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi sizlere umarım anlamışsınızdır. Şimdi sizlere köşe ajurumuzun nasıl olduğunu göstereceğim. Diyelim kızlar ipiniz bitti. Şuraya böyle fazlasıyla düğüm atın. Tamam mı? İyicene sıkın ve ipinizi kesin. Korkmayın, kesin. Ondan sonra buradan sekizleyerek onu tekrar başlayarak devam ediyorsunuz.